Yıllardır fuarlara katılıyoruz. Bu seneki İstanbul'daki fuarın önemi çok e, hassas, e, çok güzel bir, artık Avrupa'daki o büyük fuarların Dubai gibi Köln'deki ve Paris'teki fuarları aratmayan bir e, yapı içerisinde müşteri olarak da gerçekten e, çok ilginç bir e, müşteri potansiyeli oldu. Bilhassa bu sene çok memnunuz yani fuardaki şeyde. E, tabii ki biz e, Türkiye'nin ürünlerini nasıl e, önce Almanya'ya, daha sonra da Avrupa ülkelerine, daha sonra da dünyanın ulaşabileceğimiz elliden fazla ülkesine e, nasıl daha ulaştırabiliriz? Nasıl daha iyi katma değer kazandırabiliriz? Ülkemize nasıl döviz kazandırabiliriz? Tabii ki paralelinde nasıl kendimiz kazanabiliriz? Bunların e, özellikle e, inceleyerek, araştırarak, üretimlerimizi yabancı ülkelerin talepleri doğrultusunda onların damak tadına göre kendi markalarında olsun veya Türk damak tadının e, yetişen Avrupa'da yaşayan e, üçüncü, dördüncü nesile ebeveynlerinin alış olduğu o lezzeti değiştirmeden nasıl yapabiliriz? Bu gibi şeyler için çaba gösteriyoruz. Türkiye'de yaklaşık beş yerde üretimlerimiz var. Her üretim ürün, yaptığımız ürün kendi bölgesinde, işte Egetat diyelim, İzmir bölgesinin ürünleriyle konservesi, sebzesi, Turgutlu'da yaptığımız üretim o bölgede. İşte Çorum, Sungurlu'da Anadolu'daki ürünlerin bakliyat, çerez, bulgur bu gibi şeyleri yerinde daha hızlı hizmet etmekle, Akhisar'da işte zeytin, Gemlik'te gene zeytin ve diğer e, unlu mamuller ve bu şekilde de e, e, herkesin kendine göre bir görevi var. Bizim de orada kardeşim Kadir Baklan'la benim ve bizim çocuklarımızın e, Avrupa'daki dağıtım, oradaki organizasyondan sorumlu oldukları için e, şimdi herkes kendi ürettiği bölümden sorumlu, pazarlayan da pazarlamasından sorumludur. Ee, onun için yıllardır mücadele veriyoruz. Yaklaşık otuz yedi yıldır bu e, mesleğin içerisindeyiz. Ona göre e, birçok şeylerde de bedel ödeyerek tecrübe sahibi olduk. E, o da e, bizim artımız diyelim. Bugün Almanya'da Mannheim merkezli depomuzla veya Almanya'nın çeşitli diğer bölgelerindeki depolarımızla yirmi dört saatte en az bin tane noktaya müşterimize mal tedariği yapabiliyoruz. Değişen e, lezzetleri, değişen gelişmeleri e, anında takip ederek üçüncü neslin bir yabancı ülkede üretilen ürünlerin, bir yabancı markaların e, ona e, özen göstermemesi için e, nasıl Türk markası altında, kendi markamız altında nasıl onlara aynı lezzeti sunabiliriz? Ee, özellikle bunları da takip ediyoruz. Bizim bu gelişmemizde, bizim bu e, çabamızın verdiği emeğimizin karşılığını en büyük emek tüketicilerimizde, huzurlarınızda tüketicilerimize de çok çok teşekkür ediyorum. E, amacımız e, onlara daha sağlıklı, daha uzun ömürlü yaşatabilmek için SUNTAT ürünlerinin e, kalitesini, özellikle aldıkları ürünlerin arkasındaki içeriklerini inceleyerek, e, çünkü e, bu çok önemlidir yani. E, giderek kimyasallardan da arındırılmış veya gıda sektöründeki e, çok detaylı hem Türkiye'deki laboratuvarlarımızda hem e, Avrupa'daki denetleme e, tecrübeli e, kimya mühendis ve gıda mühendislerimizle birlikte e, bunları takip ediyorlar. Son zamanda e, talep edilen donmuş ürünlerle başladık. E, Avrupalı mağazalara e, bir çiğ köftenin bile basit bir Türkiye'de e, tanınıyor ama bir Avrupa'daki Avrupalılara çiğ köftenin, pastırmanın, sucuğun, bu helal ürünlerinin önemini anlatarak önce e, tepki duydukları bir e, pazarın daha sonra e, kendilerine artı oluşturacağı için e, onlar bile çok önem veriyorlar.
Buradaki fuarda olmaktan son derece mutluyuz. Ee, malum zor bir yıldan geçiyoruz. Her sene bir önceki seneyi aratır bir durumdayız. Ama baktığımız zaman biz SUNTAT Avrupa Grup ve Türkiye'de de yine Baktat olaraktan e, hiçbir şekilde biz bir duraksamadan aynı şekilde üretimlerimiz ve çeşitliliğimizi arttıraraktan devam ediyoruz. Şu an Türkiye'de yaklaşık iki bin çeşite ulaştık.
altı tane kendi fabrikalarımızda Manisa Turgutlu, Bursa Gemlik Serbest Bölge ve Çorum'daki olan fabrikalarımızda bu üretimlerimizi aktif olaraktan devam ettiriyoruz. Aynı zamanda ihracatla ilgili olaraktan seksen altı yıldan beri olan performansımızı yine aynı şekilde hiçbir şekilde sekteye uğratmadan geliştirmeye devam ediyoruz. Özellikle bu ay biliyorsunuz öğrencilerin okula başladıkları bir ay. Biz de hala Vaktat grubun içerisinde, SUNTAT grubun içerisinde biz de hala öğrenciyiz. Kendimizi bu anlamda eğitimlerle tamamlamaya, yetiştirmeye çalışıyoruz. Eksiklerimiz vardır. Bu anlamda kasıt hiçbir zaman şeyimiz olmaz. Ee, ama çeşitlilikle ilgili hakikaten hani bunu söylemek çok kolay gibi geliyor ama bin sekiz yüz iki bine yakın olan çeşidi üretmek. Düşünün bir tane ürün en basit dediğimizin içerisinde yaklaşık on yedi on sekiz tane farklı girdiler oluyor. Bunların hepsinin termin süreleri, hepsinin sezonuyla ilgili önceden anlaşmalar yapılaraktan sözleşmeli ekim yapılması. Bunların tamamını aynı anda pişecek bir yemek gibi diye düşünüyorum. Malzemelerin hepsini hazırlıyoruz ve hepsinin aynı anda o tencereye girmesini organize etmek ciddi bir ekip işi. Ve biz bu anlamda nacizane ekibin bir ferdiyiz diyoruz aileden de olaraktan. Ee, bu çeşitliliği sağlamakla ilgili bu ekiple beraber bu başarıya ulaşıyoruz. Şu anda dediğim gibi yurt dışındaki yapılan diğer ürünlerle üç binin üzerinde olan bir çeşitliliğimiz var. Ve bunların hepsinde yani biz kendi yaptığımız fabrikalarımızda yasal sebeplerden dolayı Türkiye'den ihraç edemediğimiz ürünleri de yine diğer ülkelerden olsun. Ama hepsini yine SUNTAT kalitesiyle beraber, SUNTAT denetlemesiyle beraber nasıl ki ilkokula başlayan yedi yaşındaki kızımıza ne kadar özen gösteriyorsak yediğinden, tükettiğinden, her aldığımız ürünün arkasını çevirip okuduğumuzda biz kendi ürünlerimize de bu hassasiyeti tamamında gösteriyoruz. Eksiklerimiz olmaması için de elimizden geldiği kadar dediğim gibi kendi eğitimimize de önem veriyoruz ve devam ediyoruz. Ülkemizin temsiliyetiyle ilgili gerçekten bir Türk markası olaraktan bugün Avrupa'da sadece Almanya'da on altı binden fazla bir zincir mağazaların içerisinde olması, oradaki iş ortaklarımızla beraber Fransa, Belçika, İngiltere birçok Avrupa ülkesi, yani bunun haricinde işte Amerika'dır, Kanada'dır, Avustralya'ya kadar olan bütün iş ortaklarımızla biz sadece bir yerel marka olmaktan ziyade ulusal bir marka olmayla ilgili adımlarımıza devam ediyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi yani kalitemizle ilgili olaraktan o biz Avrupa'dan Türkiye'ye gelen bir şirketiz aslında. Bunun altındaki yatan kısım da bu. Yani biz seksen altı yılında ilk fabrika yatırımımız yapıldığında Çorum Sungurlu ilçesinde biz aslında zaten Avrupa'da satışa başlamış bir markaydık.
Ama yurt dışına biz Türkiye'den ihraç olan değil, aslında yurt dışından ithal olaraktan gelen bir marka olduk. Ve bunun bilinciyle devam eden bütün yatırım süreçlerini devam ettik. E, bunun da bize avantajı ne oldu? Oradaki beklentiyle ilgili olan, yani güvene dayalı nasıl ki bir sistem varsa biz bu güvene dayalı olan sistemi kendi şirketin içerisindeki hiyerarşik yapımızda da bu güveni sarsmayacak şekliyle devam etmesi için adımlar attık. Ve şu anda da hala bu aktiviteyle devam ediyoruz. En doğru mesaj şu olacaktır. Biz her zaman kendi yiyebileceğimiz gibi bir ürün üretmek istiyoruz. Bunun içerisindeki olan tüketimdeki kullanılan ambalaj cinsleri çok önemli. Bunun altını çizmek istiyorum çünkü e, mesela biz son dönemdeki yaptığımız zeytin ürünlerimizin tamamını cam ambalajlar içerisinde tüketime sunuyoruz. Ve üzerlerine özellikle dipnot olarak yazıyoruz. Cam sağlıklıdır. Yani içerisinde koruyucu olmadan üretim yapılabilen bir ürün grubu oluyor. İşin aslında teknik detayıyla beraber bir sonraki aşama teneke grubu ile ilgili ve en son bir plastik ambalaj olduğu zaman maalesef koruyucu olmadan gıdayı muhafaza etmek çok mümkün olmuyor. O yüzden buradaki olan seçim kısmı tüketiciye bırakıyoruz. Biz üç ambalaj cinsiyle de varız diye. Ama e, çok afaki fiyatlar olmamak kaydıyla biz cam sağlıktır diyoruz. Ve içerisinde koruyucu olmadan gerçekten bu algıyı tek başımıza bir yıkmak değil ama birçok kavanoz içerisindeki olan ürünlerde, cam içerisindeki olan ürünlerde sıfır koruyuculu üretimler yapıyoruz ve sağlıkla, güvenle tüketebilirler diye söylemek istiyorum. Bizim Türkiye'deki olan grup şirketler içerisinde binin üzerinde bir çalışan kadromuz var. Ee, ve biz dediğim gibi kendi eğitimlerimizi alıp kendimizi yetiştiren, aynı zamanda şirkette bu anlamda üzerine katkı sağlayabileceğimiz arkadaşlara gerek yurt içi olsun, gerek yurt dışı olsun her türlü eğitim desteklerine katkıda bulunuyoruz. Bu eğitimlerin arkasından üretim kadrosundaki olan arkadaşlar gerek araştırma, geliştirme, gerekse ürün geliştirme ile ilgili olaraktan sürekli yeni ürün ve yeni lezzetlerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. O yüzden biz de kendimizi yenilediğimizde bu kadro ile ilgili, yani bundan bir beş sene önceki olan hazır yemekle şu anki hazır yemeği sadece dışındaki ambalaj değişikliği değil, tatla ilgili olan değişiklikleri de göz ardı etmeyiz. Ve burada e, nacizane tabii ki ev hanımlarına herhangi bir şeyimiz, iddiamız yok ama biz bir yaprak sarma ürünü açtığımız zaman e, ben kendi eşimin yaptığından çok daha iyi bir şekilde diye tüketime sunabiliyoruz yani.
E, gerekse diğer araştırmanın içerisinden çıkan hazır yemeklerle benzer şekilde. Aslında değişen bir tüketim alışkanlığımız da var burada. Biz bu alışkanlığa ayak uydurmaya çalışıyoruz. Çünkü artık ev hanımı deyip de herkes bir şekilde evde yemek yapabilecek bir zamanı olmuyor. E, aile içerisindeki hem kadın hem erkek ikisi de çalıştığı bir ortam içerisinde baktığımızda e, o zaman hazır tüketim ya da en azından hani evdeki yapılacak olan kısmı en minimum süreye indirecek araştırmalar yapılması gerekiyor. Bu da bizim ürünlerin içerisinde yeni ürün geliştirme ile ilgili olaraktan sürekli bir e, araştırma ve geliştirme içerisinde olmamıza sebep oluyor. Biz burada nacizane böyle bir iş kolumuz bize aile işi olaraktan nasip oldu. E, biz de bu işi geliştirmeyle ilgili olaraktan e, SUNTAT markasını global anlamda her yerde bulunabilir ve bir Türk markası olaraktan yani hani yurt dışına böyle bir e, özveriyle ürettiğimiz olan ürünlerin başarıyla temsil edilmesini sağlamak istiyoruz. O yüzden biz bunları yaparken de tamamını biz yine aile ve aileye sonradan dahil olan ekiple beraber hiçbir destek e, ve benzeri bir yerde olmadan kendimiz yaptık ve başardık. Devamındaki olan süreçlerde de bugün bakıyoruz ki bir araştırma şirketi yeri geliyor Almanya'daki Akdeniz ürünleri tüketimiyle ilgili ilk marka aklınıza gelen denildiği zaman, hatta üç markadan diyelim yani, diğer ülkelerde söylendiği zaman birinci sırada çıkıyoruz. Bu bizim için çok gurur verici bir e, sonuçtur. Ama biz bunun için bu başarıya ulaştık demiyoruz. Bizim daha yol alacak çok fazla yolumuz var. Yani biz sadece Almanya, Fransa, belirli olan Avrupa ülkeleri değil. Biz bunu dediğim gibi global anlamda da süreklilik haline getirmek istiyoruz. Ee, ülkemizden çıkan çok güzel farklı farklı sektörlerde de olan markalar var. Biz de gıdada bu bayrağı ikinci nesil olaraktan devraldık ve iyi bir şekilde bizden sonrakine daha başarılı bir şekilde aktarılmasını gerçekleştirmek istiyoruz.